Abi öncelikle iki takımın ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Geriye düşmemize rağmen oyunu bırakmadık. Galip gelmesini bildik. Yine maç saatinde <laughs> eksiklikler olsa da geri kalan arkadaşlarımız takımı tamamladı. Bu galibiyeti de gelemeyen arkadaşlara buradan imalı bir şekilde gönderiyorum. Bu arada rakip bulmakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Hani niye böyle oluyor bilmiyorum ama geçen hafta hiç bilmediğimiz yeni genç arkadaşları kıramadık. Onlarla maç yapmak zorunda kaldık. İstemememize rağmen ligin daha heyecanlı, daha kıran kırana geçmesini bekliyoruz. Buradan da Antalya'da bizi temsil edecek takımlara başarılar diliyorum. Herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Peki tebrik ederim Ziya. Güzel düşünceler için teşekkür ederim. Dadal Futbol Kulübü için neler söylemek istersin? Dadal
Dadal gerçekten iyi mücadele etti, iyi koşuyorlar. Hani bu sene yeni katılan takımlardan bir tanesi. Yani daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Mücadeleleri gerçekten alkışa değerdi.
Peki teşekkür ederim Ziya. Bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim.
Teşekkürler abi, sağ olasın.